Perde kalkmasından o şahsın kastı nedir? Bizde bazen böyle bazı kelimeler kullanılır da karşılığını şahıs kendisi de kafasında oturtmadan kullanır. Yani perde kalkması, yani en azından bizim bilimsel literatürde bir şey yok. Halk arasında kullanılan bir deyim perde hı hı. kalkması. Ama bilimsel literatürde bir karşılığını göremiyorum. Yani ee, şöyle diyeyim, e, yani Emre Hocam da güzel de tabii biz uzaylılarla ilgili şeyi söylerken dünya dışında bir yaşamdan bahsediyoruz. Yani dünyanın içinde benim, ben, bana U F O'lar gözüktü, U F O'lar beni aldılar, kaçırdılar gibi görüntüleri, ha, yani ben onların doğru olduğunu işin doğrusu pek ihtimal vermiyorum.
Benim kanım şifalı diyenler de var.
Yani o işin doğrusu uzayda bilinçli canlıların olmasına bile e, gayet normal görüyorum. Hele tek hücreler oldukça beklenir buluyorum. Fakat bu e, dünyadaki U F O'larla ilgili anlatılanlara e, çoğunu doğru bulduğum anlamına gelmiyor. Yani onlara karşı oldukça bir soğuk yaklaşımım var. Dünyadaki U F O'culara karşı ve dünyadaki bu kaçırılma hikayelerine karşı. Yani bunun, bu ikisini bir ayırt etmekte fayda var. Çünkü başlık olarak mümkün, şöyle bir şey, mantıken imkansız demiyorum.
Böyle bir şey mümkün olabileceğini düşünmüyor musunuz?
Ama ben doğru olduğunu zannetmiyorum. Yani bunların doğru olduğunu zannetmiyorum. Bunlarla ilgili gösterilen delilleri de yeterli delilleri görmüyorum. Yani saklambaç oynayan uzaylı modelini pek ciddi bir model olarak görmüyorum. Yani dünyaya geldi, saklambaç oynadı, o saklambaç oynadığını fakat Amerika'da bir yerlerde gören arkadaşlar var. Ne hikmetse uzaylılarla ilgili filmler gösterildikten sonra belli yerde bu şekilde kaçırılma hikayelerinin arttığı gözüküyor. Bunlarla ilgili istatistikler var. Yani o, o tarz filmlerden sonra o tarz filmlerde anlatılan tarz uzaylıların kendini kaçırdığını düşünenlerin arttığını. E, bunları e, yani saklambaç oynayan dünyada uzaylıları hikayeleri yani benim oldukça dediğim gibi soğuk olduğum, ciddiye almadığım hikayeler.
Peki hocam, bir gün uzaylılar gelse, dinler bunlar, dinden, <laughs> dinler diyelim.
Beni kaçırsalar.
Bundan nasıl etkilenecek? Beni de kaçırabilirler. Meraklı.
Tabii inşallah sizi de kaçırmazlar. Bizi de pek <laughs> inşallah bu kaçırmacı, saklambaç oynayan ve kaçırmacı kaka cinler <laughs> yani veyahut da kaka şeyler, uzaylılar <laughs> buralara gelmezler. Öyle bir versiyonu varsa da. Gelirse yani değil, şöyle diyeyim, bir biyolojik veriden bahsedeyim. Şimdi on sekizinci yüzyıla geldiğimizde mesela canlılar sınıflamasını yapanlardan biri Linnaeus. Çok yani Linnaeus'un mesela on sekizinci yüzyıla gelsek ne var canlılar sınıflaması diyeceğimiz Linnaeus'un sınıflaması var. Biyolojide oldukça hakim. Hatta hala bu Homo sapiens falan gibi ikili sınıflamalarımız Linnaeus'tan kalmadır, kullanırız. Baksak o zaman mesela Linnaeus'un sınıflamayı yaptığı, sınıf kullanıldığı dönem on sekizinci yüzyıl. Ee, kaç tane canlı türü olduğu zannediliyordur sizce dünyada? Bir tahmininiz var mı? Birçok kimse zor tahmin eder okumadıysa onu. Şöyle diyeyim, aşağı yukarı tahmin edilen, tam o zaman da bulunmuş değil, on bine yakın hayvan türü tahmin ediliyor. on sekizinci yüzyıla geliyoruz. on bine yakın bitki türü tahmin ediliyor. Oldu on sekizinci yüzyıl. Şu anda yirmi birinci yüzyıla geldik. Tahmin edilen canlı türü ve birçoğu da belgelenmiş canlı türü on milyona yakın dünyada.
Bakın biz on sekizinci yüzyılda on bin artı on bin, yirmi bin beklenirken şu anda da üç yüz yıl geçmeden dünyanın, tabii tek hücrelilerin falan varlığı bilinmiyordu, tek hücreliler bulundu, mantarın birçok çeşidi, yani böceklerdeki inanılmaz çeşitler bulundu. Milyonlarca canlı türünün e, dünyada olduğunu anladık. Yani kısaca çok uzun yüzyıllar insanlık el değme mesafesindeki dünyadaki canlı türünün çeşitliliğinden, Allah'ın buradaki yarattığı varlığın çeşitliliğinden habersizdi. Biz buradaki çeşitliliği anladık da ne oldu? Yani Allah imanımıza ilgili bir eksiklik mi oldu? Tam tersine Allah'ın yaratmasındaki zenginliği ve mükemmelliği daha iyi anladık.
Evet.
Uzaydan da bir canlı gelirse, yani buradan arttırmasında bir sorun olmadığı gibi onda da elbette ki bir sorun olmayacaktır. Dediğim gibi daha İslam'da birinci yüzyılında e, dünya dışında canlıların olmasının mümkün olduğu, yani bu melek cinlerin dışında canlıların olmasının mümkün olduğu ifade edilmiştir. Yani bunda hiç şaşılacak bir şey yok. Ama dediğim gibi saklambaç oynayan U F O hikayeleriyle bu bizim dediğimizi de karıştırmasınlar.
Bir görünüp bir kaybolanlar değil onlar. Hani bir gün çıkarlarsa tam çıkarlar diyorsunuz.
Yani, yani nasıl çıkarlar çıkabilirlerle ilgili benim bir senaryom yok. Yani öncelikle bir şey çıkacaksa öncelikle tek hücreliler olacaktır. Tek hücreli belli bakteriler, hani dünyadakine benzer, e, belli kimyasal reaksiyonları bedeninde gerçekleştiren, kendi kendine çoğalan. Yani öncelikle beklenen böyle bir şeyin bulunmasıdır bilinçli varlıklardan önce.
Evet.
Ama bilinçli varlıklar çıkarsa çok büyük bir sürpriz olacaktır. Yani kimsenin de önceden nasıl çıkacağını tahmin etmesi pek mümkün değil.
Hocam aslında şurada da e, merak uyandıran bir durum var. Evrende yalnız olmadığımız zaten aşikar diye tahmin ediyorum. Siz de kanıtlar nitelikte birçok şey söylediniz. Bu kadar canlı türünün olması bile muazzam. Peki Allah neden bu kadar büyük bir evren yarattı? Bu canlılar daha küçük bir evrene sığamaz mıydı?
Şöyle diyelim. Öncelikle Kur'an nasıl bir Allah anlatıyor? Yani Kur'an'ın anlattığı Allah gücü, kudreti çok yüksek, yaratması müthiş, olağanüstü derece güce sahip bir yaratıcıdan bahsediyoruz. Buna Allah diyoruz.
Evet.
Şimdi böyle bir Allah'ın, diyelim biz hiç bilmiyoruz dünya evreni, bilimin bize verdiği verileri hiç bilmiyoruz. Şurada konuşuyoruz aramızda. Allah bu evreni çok büyük isterse yaratabilir mi diye sordunuz. Emre Hocam da ben de size burada tabii ki yaratabilir. Evren çok çok büyük olabilir. Ee, derdik yani bu soruyu, yani büyüklüğünü bilmeden. Peki bu yüz milyarlarca ki ışık yılı büyüklükte olabilir mi deseniz? Olur, neden olmasın derdik. Kısacası uzayın mevcut büyüklüğünü biz bilmeden konuştuğumuzu burada farz etsek, şu andaki büyüklüğünü De olması mümkün mü diye sorulsa elbette mümkün. Ama bilmiyoruz derdik uzayın büyüklüğüne kadar. Allah'ın hikmetine hangisi uygun demezdik. Allah için onu yaratması mümkündür. Demek ki gücü çok yüksek bir yaratıcının çok büyük bir uzay yaratmasında beklenmeyecek hiçbir şey yok. Allah'ın kaynakları sınırsız. Şimdi bizim için nedir? Ben mesela diyelim ki bir matbaamız var, bir kitap bastık. Neden Müslümanım diye bastık.
Hı hı.
Şimdi on bin kitap basınca daha çok kağıt sarf ediliyor. Değil mi? Daha çok enerji sarf ediliyor. yüz bin basınca daha çok kağıt, daha çok enerji. bir milyon kağıtta daha çok kağıt, daha çok enerji. Yani ve daha çok zaman gidiyor. Şimdi biz bir şeyi daha çok yaptıkça bizim için çok kısıtlı olan kaynağımız zamandan sarf ediyoruz. Ve dünyadaki kaynaklar da kısıtlı, onlardan sarf ediyoruz. Bu yüzden bizim için bir şeyi çok yapmakla az yapmak arasında ciddi fark var. Çünkü kısıtlı zaman ve kısıtlı kaynaklarla karşı karşıya olduğumuz için. Fakat Allah kaynakları sınırsız, zamanı yaratan zamanla sınırlı değil. O yüzden Allah'ın büyük bir şey yaratmasında şaşılacak bir şey yok. Çünkü Allah bir şey yaratınca kaynaklarından hiçbir şey eksilmedi ki.
Evet.
Ha, o yüzden bilakis Allah böyle yaparak kaynaklarının sınırsız olduğuyla ilgili bize bir mesaj veriyor kanaatimce. Bu kadar büyük bir evren yaratan. Bakın işte ben gücü kudretim sonsuz dedim ama işte bilimle de karşınıza çıktı evrenin ne kadar büyük olduğu diye. Şaşılacak bir şey olmadığı gibi bence tam da beklenecek durum böyle bir durumdur.